Evet değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. beş tane güzel soruyla beraberiz. Hepsi birbirinden güzel yorum soruları. Sorularımızı takip edelim. İlk soru benim kendi arşivimden. Meşhur bir kırmızı defterim var. Güzel sorularımı yazdım oradan. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Bugünkü çözeceğim soruların çoğu daima kesinlikle yorum soruları. Dikkatlice takip edelim. İki, birinci maddemiz limit x bire giderken fx bölü gx bir ise limit x bire giderken fx eşittir limit x bire giderken gx. Tabi f ve g burada birer fonksiyon, yazmayı unutmuşum. İkinci maddemizde de limit x bire giderken fx eşittir limit x bire gider gx ise oranları birdir diyor. Arkadaşlar birbirinin tam tersi, yorumlaması mükemmel iki soru. Biz ilk önce kolay olandan başlayalım. Tahtayı şöyle ikiye bölelim. Tahtayı ikiye bölelim. Sol tarafta kolay olan önce ikinciyle başlayalım. Öğrencilere deriz ki iki fonksiyonun limitleri eşitse oranları bir. Bu daima doğru değildir. Ve şu örneği veririz biz matematikçiler. Yani burada ikisinin oranları da sıfır olsun. İkisinin de limit değerleri birbirine eşitse ikisi de sıfır olsun. sıfır bölü sıfır ifadesi sıfır bölü sıfır ifadesi bire eşit olmayabilir deriz. Öğrenciler buna tamam derler, anladık hocam derler. Peki ben derim ki arkadaşlar buna uygun bir fonksiyon yazabilir misiniz? Hani tamam anladınız ama gözünüzle bunu tam bir idrak edin. Hani tam bir görün. Buna uygun bir fonksiyon nasıl yazabiliriz? Peki şöyle bir fonksiyonumuz olsun arkadaşlar. Fx'imiz x eksi birin karesi olsun. Fx'imiz x eksi birin karesi olsun. Gx'imiz de bizim için x eksi bir çarpı x artı iki olsun. Bakın bire giderken x bire giderken fx değerimiz kaçtır? birin bir eksi bir karesinden yazdığımız zaman polinom fonksiyonları da direkt yazabiliyorduk biliyorsunuz. Şuradan sıfır geldi. Yine aynı şekilde limit x birimiz giderken gx fonksiyonu da bir yazdığımız zaman e, bu polinom fonksiyonu olduğu için, polinom fonksiyonu da sürekli olduğu için limit değeri direkt görüntü eşit olduğu için yerine yazabiliyoruz. Biliyorsunuz bunları. X'te sıfır geldi. Peki x'in de limiti var. X'in de limit değerleri eşit. Peki bakalım oranları bir oluyor mu? İki aynı limit değerini birbirine böldüğümüz zaman. Peki gelin f bölü g yapalım. Limit x bire giderken fx'imizi yazıyorum. X eksi birin karesi bölü aşağısı da x eksi bir çarpı x artı iki. Bir tane x eksi birimiz sadeleşti. Yukarıda x eksi bir bölü x artı iki var. Tabi şurada bir limit ifadesi var, yazmadım. Yazdığımız zaman da şurası bizim için sıfır bölü üçten sıfır bölü üçten ne geldi? sıfır geldi. Oo. İki fonksiyonun bakın şu anda tam öğrenci diyor ki hocam tam şu an tatmin oldum ve her şey kafamda oturdu. İki fonksiyonun limitleri eşit ama çok ilginç bir biçimde oranları daima bir olmuyor. Olduğu durumda var, olmadığı durumda var. Kesinlikle sonunda amaç nedir? Onu çürüten, kesin doğru olmadığını iddia ediyorsak onu çürüten bir örnek vermemizdir. Birinci maddemizi yorumlayalım. O kadar güzel iki madde ki birbirinin tam zıttı. Peki birinci maddemizde bu sefer tam tersi. Diyor ki bu sefer diyor o kadar güzel ki matematiğin güzelliği.
İki limitin oranları bir ise diyor bunlar birbirine eşit midir diyor. Oranları bir ise diyor bunlar birbirine eşit midir? Az önceki ifadenin tam tersi. Bu sefer ise bağlacının sağ ve solu yer değiştirmiş. Şimdi arkadaşlar öğrenci yine bunu anlatırken bazı konu anlatım kaynaklarda görüyorum. Bunlar birbirine eşit değildir diyor. Sadece bir cümle söylüyor, açıklamadan geçiliyor. Bu çok hoşuma gitmiyor. Ben yine az önceki örnekte olduğu gibi buna uygun iki fonksiyon verelim. Tam böyle öğrencinin beyninin içine hitap edelim. Şimdi bu sefer de bu sefer de diyorum ki benim fx'im, fx fonksiyonum şöyle bir şey olsun. X bölü x eksi iki seçiyorum. Peki gx fonksiyonum da gx fonksiyonum da hatta şöyle diyelim, özür. Payda neyimiz var? Birimiz var değil mi? X bölü x eksi bir. Gx'imiz de bizim için iki bölü x eksi bir olsun. Hatta oraya iki demeyelim arkadaşlar. Düzeltelim. Fonksiyon bire gittiği için, limit bire gittiği için bir bölü x eksi bir olsun. Peki gelin biz bunları bölelim. Limit x'imiz bire giderken x bölü x eksi bir ile bir bölü x eksi biri bölelim. Paydalarımız sadeleşti. X bölü bir, tabi limit x bire gidiyor. Buradan yazarsak ifademiz ne geldi? bir geldi. Yani şu anda limitlerin oranı bir. İsenin sol tarafını sağladık. Peki bunların birdeki limitleri birbirine eşit midir? Arkadaşlar bu iki fonksiyonun da x eşittir birde limitleri yoktur. Limitsizdir. O zaman limitleri yok ki birbirine eşit olsun. Birinci maddemizde ne yapıyoruz? Çürütüyoruz. Burada birin sağ paydayı sıfır yapan değere kritik nokta gibi yaklaşabiliriz. Hani birin sağından ve solundan yaklaştığımız zaman birinin paydası artı sonsuza, birininki eksi sonsuza gittiği için farklı iki durum geliyor. Dolayısıyla burada birinci maddede de limitsiz oluyor. O zaman birinci maddeyi bir daha açıklayalım. Diyor ki iki fonksiyonun diyor oranları bir ise, bakın biz iki fonksiyon seçtik buna uygun bir biçimde. Çok zeki öğrenci, derece öğrencisi diyor ki hocam diyor ben bunu görmek istiyorum ya. Çocuk haklı, öğrenci haklı. Biz de buna uygun bir fonksiyon şunu yazıyorum. Oranladığımız zaman x eksi bir ile sadeleşiyor. Ne geldi buradan? Limitin oranı bir ama gördüğünüz gibi e, ikisinin limitleri birbirine eşit olmuyor. Yok ki olmayan şeyleri birbirine eşit diyemeyiz. İkinci sorumuza geçelim. Şimdi ikinci sorumuz acil A Y T fasikülünden, e, limit fasikülünden, limit türev fasikülünden çok çok güzel bir soru. Mahsun hocamdan izin aldım. Mahsun Öztürk'ten hocam dedim sorunuzu çözebilir miyim? Tabii çözebilirsin dedi. Çok sevdiğim değerli bir matematikçi arkadaşımdır. Şimdi az önceki sorunun ekmeğini yiyeceğiz. Az önceki soruyu anlamamız, e, anladıysak bunu da çok kolay anlayacağız. İki fonksiyonun limitlerinin oranı birdir diyor. Çarpımları da dörtmüş. Eşitlikleri veriyor. Buna göre limit x bire giderken fx vardır. F kare x vardır. E, ve oran ikisi fx ve gx birbirine eşittir. Hangileri daima doğrudur diyor. Peki değerli arkadaşlar bunu ne yapalım? Kırmızıyla gösterelim.
İki fonksiyonun limit x bire giderken fx vardır diyor. Az önce söylemiştik, oranlarının bir olması, az önceki iki, birinci maddede oranlarının eşit olması onların var olduğu anlamına gelmiyor. Az öncekinde göstermiştik. Limitleri yok ki birbirine eşit olsun demiştik. Birinci maddeyi az önce anlattık. İkinci madde enfes. Arkadaşlar bu soruda öyle bir madde var ki, öyle bir madde var ki hani diye bazen anlatıyorum ya, işte bu sorunun da en first class, en iyi yeri ikinci madde. Şimdi bunu öğrenciler iki en çok soruyu soran öğrencilerin, özel derste bana soranların yapamadıkları en çok şey takıldıkları madde ikinci madde. Arkadaşlar şimdi birçok öğrenci şu yanlışı yapıyor. Limiti paya ve paydaya dağıtıyor. Limiti pay ve paydaya limit var denilmemişse dağıtamazsın. Çok önemli cümle. Burada fx ve gx tek tek ayrı ayrı limitleri var denilmiş mi? Hayır demediği için sen bunları dağıtamazsın. Peki burada ne yapacağız? Peki burada ne yapacağız? Öğrenci diyor ki işte bunu içeriye dağıtıyor. Çarpmada da dağıtamazsın. Limit x birde fx'i var dememiş ki çarpma ve toplama dağıt yapabilmen için var, e, var, var, var şartının verilmesi lazım. Peki ben öğrenciye şöyle açıklıyorum. Fx bölü gx'imiz bizim için değerli arkadaşlar hx fonksiyonu olsun. Bak bunu bir matematikçiye de geçen gün izah ettim. Çok hoşuna gitmiş bu çözüm. Hx şu da bizim için tx fonksiyonu olsun. Peki şu anda limit x bire giderken limit x bire giderken hx fonksiyonu neyse yazarak vakit kaybetmem. Limit x bire giderken hx fonksiyonunu bir buluyoruz. Hx limit değerini. Tx'i de dört buluyoruz. Peki hx ve tx'in x eşittir birde limitleri var mı? Var. O zaman biz bunları çarpabilir miyiz? Evet. Oo. İkisini ayrı ayrı yeni isimlendirdim. İki ayrı fonksiyon ayrı ayrı limitleri olduğu için ben bunları çarpabilirim. Çarpıyorum o zaman. Limit x bire giderken limit x bire giderken f bölü g kısaltarak yazıyorum. Çarpı limit x bire giderken limit x bire giderken f çarpı g çarptım bunları. bir çarpı dört oldu. İkisinin de ayrı ayrı limitleri olduğu için tek limit altına alabiliyorum. Tersten gelme bilgisi. Limit x bire giderken burası bizim için f bölü g çarpı f çarpı g oldu. Şunlar sadeleşti mi g'lerimiz? Sadeleşti. Şuradan ne geldi? dört geldi. O zaman biz buradan limit x bire giderken ki f kare ifadesine dört diyoruz ve limitimiz vardır. Evet. Aynen de doğru bir cevap. Bu sorunun en güzel yeri burası. Üçüncü maddeyi de az önce söylemiştik zaten. Oranlarının bir olması bunların daima eşit olduğu anlamına gelmiyordu. Sözü çok uzatmıyorum. Az önce açıkladık zaten. Diğer soruya geçelim. Arkadaşlar ikinci soruya benzer bir soru. F ve G birer fonksiyonu. Emeğe saygı duyalım. Ee, emek soruyu hazırlayanları da analım buradan. Yine acil matematik. Ya A Y T soru bankasından ya da limit türev fasikülünden tam hatırlamıyorum. Oradan bir sorumuz. Devam edelim. F ve G birer fonksiyon. Ee, bir limit değerini on iki vermiş. Değerini de iki vermiş. Görüyorsunuz zaten. Buna göre limit x bire giderken fx bölü gx limitinin sonucu kaçtır? Yine aynı şekilde şu, bunu düşün, şunu sormamız lazım. Bu soruda F ve G fonksiyonlarının x eşittir birde limiti denilmiş mi? Hayır. En önemli yer burası. Denilmiş mi? Hayır. O zaman sen burada limiti paya ve paydaya dağıtamazsın. Demediği için ne yapamazsın? Dağıtamazsın. Peki ne yapacağız? F bölü G'yi elde etmek için ben yine aynı şekilde şu fonksiyona, bunu ayrı bir fonksiyon düşünelim. Bu bizim için hx fonksiyonu olsun. Şu da yine aynı şekilde bizim için değerli arkadaşlar tx fonksiyonu olsun. Şimdi hx fonksiyonun birdeki limiti on iki, tx'in de birdeki limiti iki. E, o zaman biz bunları ikisinin de limitleri varsa ben bunları toplayabilirim. <clears throat> Bölebilirim. O zaman şurada ben bölüyorum bunları, çıkarabilirim vesaire. Çok özel koşullar olmadıkça biliyorsunuz. O zaman bölüyorum. Limit x bire giderken diyorum ki fx bölü x eksi bir bölü limit x bire giderken ne yazdık? Gx bölü iki eksi iki x. Peki sağ tarafta on ikide ikiye böldüm, ne geldi? altı. Peki limitleri varsa limiti dağıtabiliyorum. E, dağıtılmış limiti de geri alabiliyorum. Tek limit halinde yazıyorum. Limit ortak parantezi gibi düşünebiliriz. O zaman ben burayı limit x bire giderken fx bölü x eksi bir bölü şurasında gx bölü iki eksi x, iki eksi iki x diye yazabilirim. Kesirlerde bölme işlemi biliyorsunuz. Limit x bire giderken şurayı nasıl yazdım? Fx bölü x eksi bir çarpı şurası da bizim için iki parantezinde bir eksi x bölü gx. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Şunlar buranın da sonucu kaçtı bizim için? altı. Peki değerli arkadaşlar, şu ikisi birbirine sadeleşti. Eksi bir geldi. Şurası eksi iki. Peki şurada bir eksi iki oluştu. Ben bu eksi iki ifadesini, şuradaki eksi iki ifadesini limitin başına çekiyor öğrenci. Peki diyorum nasıl çektin? Hocam çekebiliriz. Ondan duymak istediğim bir cümle var aslında. Sabit sayı ne zaman limitin başına çekiyoruz? Varsa, limit varsa, limitin var olduğu gözüküyor. Hani cevap altı. Öğrenciden bunu duymak istiyorum. E bir limit sonucu olduğu için bunu başa çekebiliyoruz. O zaman burası eksi iki çarpı bizden istenilen limit değeri eşittir altıymış. O zaman bizden istenilen ifadenin limit değerini kaç buluyoruz arkadaşlar? Eksi üç olarak buluyoruz. Burada bir kelime o kadar önemli, o kadar önemli, o kadar önemli ki varsa kelimesi çok çok önemli. Limiti dağıtabilmen için, işlem yapabilmen için o noktada limit olması lazım. Devam edelim. Arkadaşlar dördüncü sorumuzdayız. Okuyalım sorumuzu. F ve G iki fonksiyon olmak üzere üç tane maddemiz var. Tek tek okuyarak gidelim. F artı G fonksiyonu x eşittir A noktasında limitli ise F ve G x eşittir A noktasında limittir demiş. Ve sorumuz yine bizim için daima sorusu. Arkadaşlar matematik ne kadar güzel bir ders ya. Ne kadar eğlenceli. Dünya altı kıtada oynanan evrensel bir oyun. Yani ben özellikle şu daima sorularına bayılıyorum. Acayip hoşuma gidiyor ve çok ilgimi çekiyor. Yani soruyu çürütebilmen için tüm matematik, derin bir matematik bilgisi gerekiyor. O yüzden şey, hani iyi sınıflarda, derece sınıflarında, derece öğrencileriyle bu kesinlikle sorularını çözmeyi çok çok seviyorum.
Ee, YouTube'da da aynı şekilde. Şimdi birinci maddemizi yorumlayalım. Tahtayı üçe bölelim birazdan ya da sileriz. Birinci maddemizde diyor ki F ve G. Şöyle olsun. F diyelim, G diyelim. Birincinin daima doğru olmadığını gösterelim. Bu ifademiz yanlış. F artı G. Şöyle düşünelim. Bu fonksiyonu mesela A noktasının sağını düşünelim. A noktasının solu olsun. A'nın sağındaki değeri şurası iki olsun. Şu dört olsun. Bu üç olsun. Şu da üç olsun. Bakın F artı G'yi topladığım zaman F fonksiyonu A'nın sağındaki değeri iki olsun. A'nın solundaki değeri üç olsun. G de A'nın sağında dört, solunda da üç olsun. Topladığımız zaman burası ne geldi? altı geldi. Vay, baktığımız zaman F artı G A'nın sağındaki ve sağ ve sol limitleri birbirine eşit. O zaman bu ifade bizim için ne geldi? X eşittir A noktasında limitlidir geldi. F artı G x eşittir şeyde x eşittir A'da limitli. Peki F ve G'miz gerideki, bakın isenin sağında solunda farklı şey var. Sağ tarafında pardon. F ve G'ye baktığımız zaman F fonksiyonu A noktasında limitli mi? Hayır. Sağ, sağ ve sol limitleri birbirinden farklı. G fonksiyonu x eşittir A'da limitli mi? Hayır. Biz bunu ne yapıyoruz? Bu örnekle çürütüyoruz. Birinci maddemizi anlattık. İkiye geçelim. Arkadaşlar zamandan kazanmak için şöyle hızlı hızlı yazdım. İkinci madde, maddemizdeyiz. F ve G fonksiyonları x eşittir A noktasında sürekli olmamasına rağmen F artı G de x eşittir A'da sürekli değildir. Arkadaşlar bu ifademiz de yanlış. Hayır, sürekli olabilir. Bakın şurada F fonksiyonu yazdım. A'nın sondaki değeri iki olsun. A'nın sağındaki değerimiz üç olsun. F A'daki değerimiz de dört olsun. Peki aynı şekilde A'nın sondaki değeri dört, A'nın sağındaki değeri üç, F A değerimiz de iki olsun. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman F artı G A'nın solunda altı, sağında altı, F A'mız da altı geldi. Ne oluyor bu? Sürekli olabiliyor ama sorumuzda sürekli değildir diyor. Daima alanı soruyor. İkinci maddemizde yanlış. Üçüncüye geçelim. Üçüncü maddemiz bize diyor ki A noktasında F sürekli, G sürekliyse F çarpı G de sürekli olur. Daima alanı sorduğu için bunu çürüten bir örnek verelim. Çürüten bir örnek verelim. Bu olabilir de olmayabilir de ama biz daima doğru mu onu inceliyoruz. Soldan limiti soldaki değeri sıfır olsun. Sağdaki değerimiz de sıfır olsun. F A değerimiz de sıfır olsun. Şu anda gördüğünüz üzere F fonksiyonu sürekli bir fonksiyon halinde. G de bizim için ne olsun şu değerleri? A'nın solu iki, A'nın sağı üç, A, F A değerimiz de dört olsun. F çarpı G'den bahsediyor. Biz bunları çarparsak şurası bizim için sıfır, sıfır, sıfır oldu. Gördüğünüz üzere F çarpı G fonksiyonu x eşittir sıfırda ne oldu arkadaşlar? Sürekli oldu. Ama sorudaki iddiamızda ne diyordu? Sürekli olur diyordu. Dolayısıyla üçüncü maddemizde yanlıştır arkadaşlar. Hiçbiri doğru olmadı. Arkadaşlar üçüncü soru Üstadım, değerli büyüğüm Mustafa Yağcı hocamızın A Y T soru bankasından mükemmel bir soru. Yine üçünde de ise bağlacı var. Yine üçünde de ise bağlacı var. Çok güzel yorumlama soruları. Arkadaşlar Şimdi diyor ki yine bu sorunun bir öncesi vardı. Diyordu ki fx türevli ise f mutlak x türevlidir falan filan. O biraz kolay. Ben kanalımda her seferinde ne diyorum? Orta ve üzeri öğrenciye hitap ediyorum. O yüzden bir tık daha zor olanını aldım. Kolay soruları çözmeyi çok sevmiyorum. Birinci maddemizi yorumlayalım. Hepsini tek tek çözerek gidelim. Birinci madde demiş ki f mutlak değer x türevli ise fx türevlidir. Dün önceki gün biz bunun limitli versiyonu çözdük. Bu sefer karşımızda türevli versiyonu var. Arkadaşlar f mutlak x'in grafiğini nasıl çiziyorduk? Biz sağ tarafı sol tarafa yapıştırıyorduk. Şimdi f mutlak x türevli olacak. Yani sağın sola yapılmış hali türevli olacak. Biz bunu çürütmeyi deniyoruz. Ama fx türevli olmayacak. O zaman silinen tarafta bir sürekli şey yapalım. Türevsizlik oluşturalım. Orada bir sivri uç nokta olsun. Sivri uç noktalarda türev olmuyordu biliyorsunuz. Nasıl bir fonksiyon çizelim? Şöyle bir fonksiyon gelsin. Şuradan gelsin. Şurada bir bizim için bir sivri uç nokta oluşsun ve şöyle gelsin. Evet aynen. Fx'ime ben şöyle bir grafik seçiyorum. Şöyle bir eğri seçiyorum. <clears throat> Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bunun mutlak değer x'ini aldığımız zaman sağ tarafı sola doğru yapıştırıyorum. Şuradan geldi. Buradan da şöyle bir şey oluştu. Tabii şurası sivri uç nokta değil. Bu parabolik böyle arkadaşlar. Sivri uç noktayı şu çizdiğim benim için f mutlak değer x'tir. Sağ tarafı sola doğru yapıştırıyoruz. Peki gördüğünüz üzere f mutlak x her yerde türevli midir? Evet. Ama fx her yerde türevli mi? Hayır. Biz bunu çürütüyoruz. Şurada ne oluştu bizim için? Sivri uçlu bir nokta oluştu. Bu ifade birinci ifademiz daima doğru değildir. İkinciye geçelim. İkinci maddede diyor ki bu sefer mutlak değer fx, bu sefer fx mutlak değerin içinde önü değil. Mutlak değer fx türevlenirse fx türevlidir. Arkadaşlar A Y T matematiğinin en önemli konusu fonksiyonlardır. A Y T matematiğinin en önemli konusu fonksiyonlardır. Fonksiyonların sıkıntıysa limit türev integrali zorlanırsın. Fonksiyonların sağlamsa bütün matematiğe meydan okuyabilirsin. Özellikle de fonksiyonların da bence en önemli kısmı fonksiyon grafikleridir. Limit türev integral adına konuşuyorum. Orada fonksiyon grafiklerini hakimsen ötelemeler, simetriler işte vesaire falan filan e, limit türev integrasyonu çok iyi. Bu soruda yorumlarda birçok arkadaşım demiş ki ben yapamıyorum. Yapamayan arkadaşlara şu tavsiye ediyorum. Lütfen geçin fonksiyon grafiklerini bir güzel bir çalışın. O zaman bu soruları bir tık daha yapabilir hale geleceksiniz. İkinci sorumuzda da bize diyor ki mutlak fx türevlenebilirse diyor fx türevlidir. Arkadaşlar bu ifademiz de yanlış. O zaman şöyle bir fonksiyon çizelim. Bakın şuradan şöyle gelsin. Şurası bizim için k noktası olsun. Şurada doluluk olsun. Hemen onun hizasında da fonksiyonumuzu şöyle seçelim. Şöyle bir fx fonksiyonumuz olsun. Şurası y ekseni, şurası x ekseni. Şurada bizim için fx parçalı bir fonksiyon yazdık. Peki gelin biz bunu mutlak değer fx'ini aldığımız zaman tabii şu k ise burası eksi k. Şu noktalar birbirine göre simetrik. Aşağıdan kalan kısmı yukarıya göre x eksenine göre simetri aldığımız zaman burası şöyle gelecektir. Şu bizim fx'imiz olacak mı? Evet, burada her yerde limitlidir, süreklidir. Bir önceki şartlarda sağlanıyor. Sivri noktamız da yok. O zaman e, tabii burası mutlak fx olacak. Bu ifademiz her yerde, şu ifademiz her yerde türevli olmasına rağmen fx'imiz gördüğünüz üzere şu x eşittir a noktası olsun. Burada Türevsizdir. Dolayısıyla ikinci maddemizi de çürüttük. Üçüncüye geçelim arkadaşlar. Üçüncü maddemizde de diyor ki f kare x'imiz türevlenebilirse fx'imiz türevlenebilir. Yine dünkü sorudaki üçüncü maddeye benziyor ve yorumlarda en çok bu üçüncü maddeye yorum geldi. Bunu iki yolla çözeceğim. Birinci grafiğimiz şöyle olsun. Şöyle üstte çizeyim birazcık. Arkadaşlar şuradan şöyle yine bir parçalı bir fonksiyon getiriyorum. Şurada bir boşluk var. Bu böyle gidiyor. Şu benim fx'im ama tam sıfırdaki değerimiz de eksi bir olsun. Tam sıfırdaki değerimiz ne olsun? Eksi bir olsun. Şurası bizim için y ekseni. Şurada bizim için x ekseni. F kare x'i aldığım zaman f kare x'i aldığım zaman f kare x şuradaki eksi birin karesini alıyorum. Tam sıfır noktada bir yaptı ve şuradaki boşluğu doldurdu. O zaman şu benim için ne oldu? F kare x'im oldu. Şurası x ekseni. İşte bizim için y ekseni. Gördüğünüz gibi f kare x'imiz her yerde türevlenebilir. Peki fx'imiz her yerde türevlenebilir mi? Hayır. Buradan çürütüyoruz. Yine bir gün bu soruyu çok sağlam bir öğrenciye çözerken yine e, hedefi ilk bin olan öğrenciye çözerken aklıma şu çözüm geldi. Şimdi şunu da düşünebiliriz. Tam şu x eşittir birden geçen mutlak değer x eksi bir fonksiyonunu düşünelim. Bu bizim neyimiz olsun? Fx'imiz olsun. Peki bunun karesini aldığımız zaman x eksi birin karesi gelecek. X kare fonksiyonun bir birim sağ ötelenmiş hali gelecek. Bir parabol. Yani şu da bizim için x eksi birin nesi oldu? Karesi oldu. Şurası fx'tir. Burası da bizim için f kare x'tir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar f kare x parabolü bir parabol oluştu. X eksi birin karesi oldu. Her yerde türevliyken fx'imiz her yerde türevli mi? Hayır. X eşittir bir noktasında türevsizdir. Sürçülisan ettikse affola. Umarım zihnim dağılıp yanlış bir şey ağzımdan çıkmamıştır. Hepinize sınava az bir süre kala bol çalışmalar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar.